Kıymetli aziz mümin kardeşlerim, gecemiz mübarek olsun. Tabletten bir canlı yayın yapayım istedim. Normal video atıyorduk ama bir de canlı deneyim dedim. Bazen lazım oluyor. Efendim, Allahu Teala razı olsun. Bu tableti birisi bize hediye etmişti. Bu tabletten ne kadar efendim sohbetler paylaşılıyor, hikmetli sözler, daha neler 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 paylaşıyoruz. Hepsine ortak oluyor kardeşimiz. Allah'ım dünya ahiret karşılığını kat kat ikram eylesin. Havada dışarıda camiye gittim geldim. Çok güzel esiyor. Ama nem var. İstanbul'da nem var. Ee, tabii ki Ağustos ayının sonlarına doğru geliyoruz. Ağustos ayından sonra havalar bayağı bir serinler. Efendim kardeşlerim, sohbetler geldikçe e, paylaşıyoruz. İşrak sohbetlerini. Haddimiz olmayarak bazen biz de birkaç kelam ediyoruz. Maksadımız hocalarımıza, kardeşlerimizi hocalarımıza tanıtmak, hocalarımıza yönlendirmek. Bizde bir şey yok, biz hoca moca değiliz ama Efendi Hazretlerimizin e, tavsiyesi üzerine bir insana ya kardeşim işte namazını kıl, tövbe et, yani emri bil maruf yapın, dizi tutan yürüsün, adam kurtarsın buyurdu ya. Ondan dolayı bizim de böyle bir derdimiz var efendim. Acizane e, anlatmaya çalışıyoruz. Zaten hep büyüklerimizden anlatıyoruz. Bizde bir şey yok. Efendi Hazretlerimizin himmetiyle, bereketiyle oluyor ne olsa. Efendi Hazretlerimizin sözleri gerçekten ilaç. Yani ruha ilaç. Yani canı sıkılan bir insan, daralan bir insan açsa kitabı okusa vallahi coşar yani. Ben şahsen öyle oluyorum. Burada da tevafuk oldu. Takvim yapraklarını kopardım. Zaten genelde bunları da paylaşıyorum. E, Efendi Hazretlerimizin sohbetinden bir bölüm geldi. Bakalım e, ne buyurmuş sultanımız. E, güneş çok büyük bir ışık kaynağıdır. Güneş, evet. Bu insanlar ne yazık ki kocaman bir ışık kaynağı olarak bu güneşi yaratan Allah'ı hiç düşünmezler. Hakikaten ya, insanoğlu düşünmüyor ya. Havalar sıcak. Efendim şöyle insan bir bardak buz gibi suyu alıp içtiği zaman nasıl oluyor?
Bu suyu bize kim veriyor? Allahu Teala veriyor. Yediğimiz ekmeği kim veriyor? Yemeği kim veriyor? Allahu Teala. Saymaya kalksanız, hani diyor ya Allahu Teala ayette, sayamazsınız. Hakikaten öyle. Her şeyimiz ondan ya. Konuşuyoruz, dilimiz, her şeyimiz. Aleykümselam kardeşim. Yani hangi birini sayacağız? Buna rağmen, buna rağmen sarı çizmeli Mehmet Ağa, namaz dahi yok. Allah'ım Celle Celaluhu namaz ehli, zikir ehli, ilim ehli eylesin, takva ehli eylesin. Amin. Elbette ki kul kusursuz, Mevla afsız olmaz kardeşlerim. Bugün bir abiyle biraz muhabbet ettik de Allah'ım Celle Celaluhu eşine şifalar ihsan eylesin. Kanser hastası. Yaşı da gelmiş elli beşli yaşlara. Abimizin imanı var. E, yapmadığı e, ibadetlerden vicdan azabı duyuyor. Bu onun imanının göstergesi. Bayağı bir muhabbet ettik. İşte anlattık dilimiz döndüğünce. İşte şöyle, işte böyle. Evet, kabul ediyor ama e dedim abi hadi işte namaza gidelim. İşte bak sen bugün sabahtan başla, ben kuşluk namazına gidiyorum. Sen de gel güzelce bir abdest al. Bismillah de, sabah namazını sünnetiyle beraber kıl dedim. Saat on bir miydi neydi? Yok abi. Yani öyle bir paslanmışız ki. Yani dünya bizi öyle bir aldatıyor ki, bu nefis, bu şeytan bizi öyle bir aldatıyor ki, bak yaş gelmiş, yaş gelmiş elli beşlere, cuma namazıyla bayram namazına gidiyorum diyor. Efendim, hanımı hasta, Rabbim şifalar versin. Çok üzüldüm, üzülüyorum da, tedavisi devam ediyormuş. Çoluğu çocuğu var. Yani bu, bu, bu nefis kıldırmaz ya. Kılarsın der daha, kılarsın. Biraz şu işlerini bir düzelt. Hanım zaten hasta, çocuklarınla işi gücü okuyor falan. Ev kira falan. Abi bu, bu dünyanın işi bitmez ki. Bitmez bu dünyanın. İşi de bitmez, parası da bitmez, sıkıntısı da bitmez. En öne Rabbimizin rızasını almamız lazım. Namaz vakti namazı öne almamız lazım. Yani bütün ibadetlerde bu böyledir. Efendi Hazretlerimiz ne buyurdu? Kuşluk namazının terki bana ölümden ağır geliyor. Kuşluk namazını terk eden Mahmud ölsün. Subhanallah. E, nafile namaza, sünnete Efendi Hazretleri en ufak bir değil mi? Dinden bir şeye canım, yani canını vermekten beter üzülüyor. Düşünün bu mübareklerin farza verdiği değeri. Ya ehlullah bize işte bir yol gösteriyor. Bak bunları yapın diyor yani. Bunlar sünnettir ya. Bir kuşluk namazı kılmak ne demek? Teheccüd namazı kılmak ne demek? Her gece kalkanlara mübarek olsun.
Abdest aldık, abdest şükür namazı kılmak ne demek? Bunlar hep Allahu Teala'ya şükürdür kardeşlerim. Yani böyle yaşayalım. Dünyanın tadı tuzu kaçtı. Ölen ölene, efendim, acayip bir hal aldı dünya. Yani hiç huzur alamıyoruz. Vallahi ibadetimiz olmasa şöyle, ibadetlerimiz de yani öyle fazla bir şeyimiz de yok ama yine Allah'a şükürler olsun. İşte namazdı, zikirdi, hele şu hocalarımızın sohbeti derken işte biraz nefes alıyoruz. Yoksa var ya bu dünya adamı berbat eder. Zenginlikte boş, efendim yok yatı varmış, yok katı varmış. Namaz kılmayan bir adam acaba nasıl yaşıyor ya bu dünyada? Nasıl yaşıyor? Nasıl ayakta? Nasıl gülüyor? Nasıl oynuyor? Akıl alır gibi değil. Allah'ım Celle Celaluhu kardeşlerimizi uyandırsın. Dünyanın peşinden koşarken ebedi ahiretler mahvolup gidiyor. Rabbim ölmeden uyandırsın. Neyse konu dağıldı. Ee, evet bu insanlar ne yazık ki kocaman bir ışık kaynağı olarak bu güneşi yaratan Allah'ı hiç düşünmezler. Ya ben düşünüyorum. Nasıl düşünüyorsun abi? Namaz var mı? Kılacağız. Sen Allahu Teala'yı düşünmüyorsun, bilmiyorsun. Boş yapma derler adama. Fakat elektriği keşfeden Edison'u devamlı konuşurlar. Edison bir elektrik bulmuş da efendim işte eh, elektrik icat ettiler. Siz ne icat ettiniz? Böyle işte e, kendini bilmezler. Çıkar böyle Müslümanlara efendim e, atar tutar. Yobaz derler. Gerici derler. Derler de derler. Bizim için bunların bize söyledikleri sözler şereftir. Bunlar bize laf attıkça bizim imanımız daha da bir coşuyor. Daha da bir coşuyor. Elhamdülillah diyoruz ya Rabbi. Biz de böyle olsaydık ne olurdu? Dinin aleyhine olanlar şimdi nerede? Firavun ben ilahım diyordu. Nerede şimdi? Ha, duruyor da çürümüş vaziyette. Efendim Allahu Teala ibret alsınlar diye değil mi? Onu çürütmedi ki insanlar buna baksınlar, beni bilsinler, bana iman etsinler, haddini bilsinler, azmasınlar. Ama ve lakin bu insanoğlu çok nankördür diyor ya ayet-i kerimede. Hakikaten de çok nankörüz yani. Çok nankörüz. Allahu Teala bela veriyor, uyanmıyoruz. Pahalılık veriyor, uyanmıyoruz. Hastalık veriyor, uyanmıyoruz. İmam Rabbani Hazretlerimizin bu duası ne kadar önemli. Ya Rabbi, ölüm bizi uyandırmadan önce sen bizi uyandır. Ölümden önce bir adam uyanırsa namazını bırakmaz. Ramazan gelir, orucunu tutmaz. Zenginse zekatını verir. Allah lillah, Allah yolunda gözünü ahirete diker, cennete diker, cemalullah'a diker derken bu şekilde bir gayreti olur. Öbür türlü dünyaydı, işiydi, işte mesaiydi falandı, fişmagandı, o ömür bitti. Boş işlerle ömür bitti.
Ne diyelim ki kardeşlerim, derdimiz büyük. İşte bu Edison'u devamlı konuşurlar. Salih Hocam diyor ya işte bunun aya çıkmışlar da, ula ay, aya çıktıysa diyor, aleykümselam kardeşim, aya çıktı ama diyor düz yolda Mevla'yı bulamadı. La ilahe illallah diyemedi diyor. Müslüman demek çok kıymetli insan demektir. Kalbinde zerre miskal imanı olan bir adam dünya ve içindeki her şeyden üstündür, değerlidir. İmanı olmayan bir adam Amerika'nın başbakanı olsa ne olur? Devlet bakanı olsa, bilmem şunu olsa, bunu olsa ne olur? Allah katında bir değeri yok onun. Bizi değerli kılan şey bizim imanımızdır. İşte Allah'ımız bu imanımızı söndürmesin. Çok büyük bir devlete konmuş, konmuşuz. Rabbimiz nasip etmiş. Değil mi? Dünyada sayısı en az olan insanlar Müslümanlardır. Çoğunluğu gavur, dinsiz, imansız. Kimisi Yahudi, kimisi Hristiyan. Onlar da biz de işte cennete gideceğiz diye öyle yaşayıp duruyorlar. Halbuki innet dine indallahil İslam. Allah katında din İslam. Efendim daha e, kitap gelmeyecek, daha peygamber gelmeyecek. Kıyamete kadar kim İslam'a girerse efendim Kur'an-ı Kerim'e göre yaşar, inanır, peygamberimizi peygamber edinir. Müslüman olarak yaşarsa, ölürse bu adam kurtulur. Ama adam çıkmıştır, ben Yahudiyim, ben e, Hristiyanım. E, ben İslam dinini de kabul ediyorum ama ben e, Hristiyan olarak devam edeceğim derse bu adam cennete girer mi? FETÖ'ye kalsan FETÖ götürüyordu bunları. Ama avuçlarını yalarlar. Hatta Cübbeli Ahmet Hocam bunlara karşı bir tane kitap çıkardı. Yahudi ve Hristiyanlar cennete girecek diyenler cennete giremeyecekler. Ya İslam kardeşim, İslam. İslam'a girmedikten sonra cennet mennet yok. İslam'a girdikten sonra da ne var? Ehli sünnet ve cemaat itikadında olmak lazım. Adam ben Müslümanım diyor. Bak, bakıyorsun Hazreti Muaviye Efendimiz'e, Allah ondan razı olsun, küfrediyor. Adam ben Müslümanım diyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e, Hazreti Ayşe annemize efendim küfrediyor, hakaret ediyor. Bunlarda iman falan kalmaz. Ehli sünnet vel cemaat itikadı çok önemlidir. Bunları bilelim. Bunları öğrenelim. Ömer Bilmem Nasuhi Hazretlerinin efendim e, ilmi halinde bile açıp baksak orada ehli sünnet e, itikadını görürüz. Hatta Efendi Hazretlerimiz, Mahmud Efendi Hazretlerimiz ya bu millet e, işte doğru düzgün bari iman etsin diye kısa böyle e, birkaç sayfalık şey e, risale işte nasıl iman edeceğiz. Onu hatta P D F'si de vardı.
Bunu yazdırmış ki insanlar hiç olmazsa doğru iman etsinler. İmanları, yani namazı yok, abdesti yok, orucu yok. Tam takır kuru bakır. Bari imanları doğru düzgün olsun da imanlarını kurtarsın diye İman İslam Risalesi yazmış. Yazdırmış. İşte bunu okumamız lazım. Çoluğumuza, çocuğumuza, efendim eşimize ne yapmamız lazım? Bunu okumamız lazım. Ali Hocam selam ediyorum. Estağfurullah. Biz sizden aydınlanıyoruz. İmanlarımız doğru düzgün olsun diye o risale çok önemli. Devam ediyoruz kardeşlerim, konuyu dağıtmadan. Efendi Hazretlerimizin sözlerinde de öyle bir bereket var, öyle bir hikmet var ki bak bir satır okuyoruz, oradan bir vaaz çıkar. Allah Allah. Evet. Ee, güneş parlarken hem ısıtıyor, hem aydınlatıyor, hem de meyveleri, sebzeleri, otları, ekinleri ne yapıyor? Yeşertiyor. O kadar çok faydası var ki güneşin, say say bitmez. İşte bu güneşi bize ikram eden Rabbimize şükredelim, onu zikredelim, onu bilelim. Secdeye gidelim, rükuya gidelim, namazımızı kılalım, camiye gidelim. Devam ediyoruz. Güneş sanki bir fabrika diyeceğim ama güneşin yanında fabrika nedir ki? Domatesi kızartıyor. Efendi Hazretlerimizin sözleri var ya, armutu, üzümü, hıyarı, kavunu, karpuzu, her şeyi kendi, kendilerine has bir renkle, lezzetle olgunlaştırıyor. Hiçbir delil olmasa da sadece güneş Allah'ın varlığını ispata yeter. Ey ateistler, ey bilmem komünistler, efendim efendim say sayabildiğin kadar İslam bilmez, Kur'an bilmez, efendim bak, yani Allahu Teala her yerde, yani bütün eserleri, yani gören insan şöyle baksa çiçeğe bakar, Mevla'yı görür. Gökyüzüne bakar, Mevla'yı görür. Güneşe, aya, gelirken camiden akşam güneş, ay böyle parıl parıl parlıyor. İnsanın baktıkça bakası geliyor. Yani işte ya Mevla, ya Mevla. Ya bu Mevla'ya aşık olmak lazım. Aşık. Ama biz başka yerlere aşık oluyoruz. Ee, aşık. Lafta aşık tabii. Yani şimdi bizim gibi insanlar nerede öyle? Ama Allah'ım sadece kendisine aşık olanlardan eylesin. Amin. Arif olanlardan, salih olanlardan eylesin. Rabbim Celle Celaluhu son nefeste mutlaka canımızı imanlı olarak, şehit olarak alsın. Amin.
Devam ediyoruz. İşte Mevla Teala vahdaniyetine ve kudretine delalet etmesi için güneşi bir ziya, ayı da nur sahibi kılmıştır. Güneşin ışığı daha güçlü ve mükemmel olduğundan güneşte bulunan ışığa ziya, aydakine ise nur adını vermiştir. Güneşle aydan her birerlerine konaklar tayin etmiştir. Uzun bir yola giderken yollarda hanlar vardır. Ya işte onlara konak denir. Ancak insan onlara isterse girer, istemezse girmez diye sohbet burada bitti. Rabbim Celle Celaluhu Efendi Hazretlerimize rahmet eylesin. Rabbim Celle Celaluhu onun yolundan, izinden ayırmasın. Onun yolu izi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın iziydi. Böyle kıl kadar sapma yok Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın izinden. Böyle bir büyük bir Allah dostu. Allah'ımıza ne kadar şükretsek azdır ki bize böyle büyük bir veliye evlat etmiş, onu bilmişiz, onu tanımışız. Yolunda tam olamasak da düşe kalka onun muhabbeti var, onun sevgisi var. Bugün millet Allah dostu dediği zaman hakaret ediyor, küfrediyor ya. Ya görmüyor musunuz kardeşlerim? Bugün zamanın velileri Cübbeli Ahmet Hoca deyip geçmeyelim. Ömrünü bu yola feda etmiş. Ya bunlar zamanın evliyaları, bunlar olmayacak da kim olacak? Bak çıkmış Engin Yurt diye bir vekil var. Halil Konakçı hocamıza, Cübbeli Ahmet hocamıza, Halil Konakçı Hoca, hocaya hakaret ediyor. Böyle el haya minel iman. Adam resmen cami duvarına çiş ediyor derler ya. Oradan e, Yusuf Ziya Gümüşel hocamıza vurgu yapıyor. Yani alimlere hakaret ediyor. Bir adam alimlere, hocalara hakaret ederse bunun belası çok yakındır yani. Yani ne demek ya bu Müslümanların, bu hocaların efendim sahibi Allah ya. Sana yedirir mi ya? Hakaret edeceksin. Orada da bir grup insan alkış çalıyorlar. Çok acayip ya. Salih hocamın dediği gibi dünyanın en antika, en azılı gavurları bizim Türkiye'de diyor ya. Hakikaten doğru yani. Hakikaten doğru.
Kardeşlerim, kitap var elimde. Efendi Hazretlerimizin hayatı. Tavsiye ederim. Rastgele sayfa açtım. Tarikat dersi yaparken kendisine geçkinlik gelen kimsenin uyandırılmasını uygun görmezdi. Hakikaten de bu tarikat dersi yaparken bazen, çoğu zaman hatta ne bazeni, böyle ders yaparken rabıtada da olabilir, murakabede de olur. Böyle bakıyorsun ki oho uyumuş gitmişsin, geçkinlik gelmiş. Bu dersten sayılıyor. Bu iyi bir şey hocamız demişti. Bakalım. E, Kadir Temir Hoca Efendi şöyle anlatıyor. Ökçeci İsmet Efendi vardı. Tarikat dersi esnasında kendisinden geçerdi. Çok horlardı. Bir gün yine ders yaparken geçkinlik geldi de horladı. İhvanlar da onu uyarmak istediler ama Efendi Hazretleri bırakın onu. Onun bu hali zikirdir buyurdu. Ya yani insan tarikat dersinde böyle geçkinlik gelir ama nerelerde olur nerelerde bilenler bilir yani. İşte ruh gidiyor, ruh geziyor. Burada ders oturursun, bakarsın Efendi Hazretleri'nin yanında olursun. Bir bakarsın Medine'de olursun, Kabe'de olursun. Bir yerlerde, güzel yerlerde alimlerin içinde olursun. Sohbet meclisinde olursun da olursun. Evet. Kardeşlerim bak bunu da okuyayım da bitirelim. E, vefat eden kimsenin ruhu için yetmiş bin kelime-i tevhidi tavsiye eder, okudurdu Efendi Hazretlerimiz. Hakikaten de bu e, garip zamanda efendim insanların namazı dahi terk ettiği bir zamanda e, bir ölmüş yakınımıza efendim en güzel ne yapabiliriz? yetmiş bin tevhidi okuyalım. Birkaç kişi de olsa olur. Bunu ne yapalım? İşte Ya Rabbi acizane <clears throat> yetmiş bin tevhid okuduk, okutturduk. Bunu merhum babama, babamın ruhuna bağışladım diyerek veyahut da annemin, kardeşimin artık kimse buna hediye edersek bunun çok büyük faydaları var kardeşlerim. Bunu okuyalım. Bir zamanlar cuma geceleri İsmail Ağa Camii dolup taşardı. Ayak basacak yer bulunmuyordu. Yine bir perşembe günü yatsıdan sonra yaşlı bir zat Efendi Hazretlerimize yaklaşıp, Hoca Efendi ben yetmiş bin kelime-i tevhid okudum. Bunun bana ne faydası olur dedi Efendi Hazretlerimize. Efendi Hazretlerimiz de bütün zikirler Mevla'nın cemalini görmeye vesiledir. yetmiş bin kelime-i tevhid okuyup ölülerimizin ruhuna bağışlayalım. Bir rivayette Ee, bir insan ölse arkasından yetmiş bin kelime-i tevhid okunup ruhuna bağışlansa, cehennemde bile olsa okunan kelime-i tevhidin hürmetine cehennemden çıkartılır buyruluyor. Sen de bu tevhidlerini ölülerine bağışla buyurdular. O ihtiyar da çok sevindi. Allahu Ekber. Ya kardeşlerim, şimdi işte Efendi Hazretleri diyor ya bak, cehennemde bile olsa yetmiş bin kelime-i tevhidi okuyup bir ölüye hediye ettiğimiz zaman cehennemde bile olsa çıkartılır diyor. O kadar büyük bir zikir ki. Tarikat ehli insanların her gün en az beş bin kere ne var? La ilahe illallah zikri var. Ya bu ne büyük bir devlet ya. Efendi Hazretlerimiz boşuna mı diyor daha anamın karnındayken tarikat dersi almak isterdim diye. Bu öyle bir devlet ki adamın ömrü geliyor, geçiyor efendim, ömründe altmış senesinde, seksen senesinde acaba toplasak bir beş bin defa, beş bin defa La ilahe illallah dedim acaba? Belki yüz defa diyen de yoktur. Ama bu tarikat öyle büyük bir yol ki sana günde en az beş bin kere La ilahe illallah dedirtiyor. Başımızı secdeden kaldırmasak bunun şükrünü eda etmiş sayılmayız. Bu öyle bir devlet. Ama kıymet biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Allah'ım Celle Celaluhu buldurdu. Efendim kıymetini bilenlerden eylesin. Yolda olanlardan eylesin kardeşlerim. Yapmaya çalışalım. Aman ya bu bunun bu bitmiyor, bu ben yapamıyorum işte şöyle böyle demeyelim. Eğer yolda olursak efendim e, kör de olsak, topal da olsak birileri gelir kolundan tutar, seni menziline götürür. Ama tesbihi at bir kenara, tarikatı at, otur bir ağacın dibinde, böyle hocalarımız şey veriyor ya. Geç oraya, kimse senin elinden tutmaz diyor. Ha bu orada oturuyor oraya çadır ama yolda olursan senin elinden tutarlar götürürler diyor. Allah'ım Celle Celaluhu beceren kullarından eylesin. Amin. Kardeşlerim bu kadarla iktifa edelim. E, hasbihal etmiş olduk birkaç kelam. Hem e, tabletten canlı yayını bir denemiş olduk. Başka bir zaman yine açarız inşallah. Zaten devamlı paylaşım yapıyoruz. Belki bir kişinin hidayetine vesile olur. Belki bizim vesilemizle buradan bir kardeşimiz bir e, ehli sünnet hocamızı tanımış olur. Değil mi? E, o, o da hidayet bulur, kurtulur. E, biz de oradan efendim kurtulmuş oluruz. İşte hepimiz yani Allah için böyle emri bil maruf yolunda gayret edelim. Birbirimize yar olmaya gayret edelim kardeşlerim.
Ee, bu kadarla iktifa edelim dedim. Bundan sonraki yazının devamında aile saadetine önem verir ve ikinci eş alınmasına müsaade etmezlermiş Efendi Hazretlerimiz. Bununla alakalı da yine okuruz. Allah'a emanet olunuz kardeşlerim. Selam ve hürmetlerimi arz ediyorum. Dua eder, dualarınızı beklerim. Bana, ben bütün ümmeti Muhammed'e duamı da eksik etmiyorum. Sizden de dua istiyorum. Son nefesimde hüsnü hatime ile şehit olarak ölmeyi, ölmem için sizlerden dua istiyorum kardeşlerim. Sadece yani imanlı ölmek için. Tamam. Allah'a emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. İlâhi şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel kiram. El Fatiha.